Arkadaşlar 30 Ocak 2023 Pazartesi, ben Bahattin Çağdaş. The past never dead, it's not even past. Geçmiş asla ölmez, hatta geçmez. Evet, Prens Charles kitabına motto olarak bu sözü koymuş. Geçmiş asla ölmez. Gerçekten de çoğumuz için öyle. Bir de kitabı şey yapmış. Hani adarsınız ya kitabı birilerine, karısına, çocuklarına ve annesine adamış. Kardeşi yok. Yani abisine adamamış. Babasına adamamış. Yani tırnak içinde babasına adamamış. Evet. Şimdi biliyorsunuz bu kitapta şöyle fiyatını da söyleyeyim, 28 sterlinmiş. 14 sterline düşmüş. Kitap ne zaman geçenlerde gündeme geldi, neyle ilgili geldi? Sünnet olduk dedi. İkimiz de sünnetliyiz dedi William'la beraber. Birileri bunu başka şeye yordular. Yok efendim işte yine aynen <laughs> Prens Charles'ın Müslümanlığı gibi. Şeyin neydi o şey, Nazım Kıbrisi'nin ne diyelim ona manipülasyonu gibi, aldatmacası gibi. Arkadaşlar yani açıklamaya gerek yok. Yahudilikten geliyor zaten şey. Yahudiler de, Yahudilik önce olduğuna göre Yahudilikten de geliyor. Benzer sünnet olmak. Ayrıca Amerika'da doğan çocukları sağlık sebepleriyle, sağlık nedenleriyle sünnet ediyorlarmış. Doğar doğmaz sünnet ediyorlarmış. Öyle bir şey var. Neyse tartışılır. Şimdi bu kitapta neden bahsediyordu başka? Afganistan'a gittiğinde. Bakın burada Afganistan'a daha kaç? 15 yaşında bile değil, şuraya bak, 16 yaşında öldürmeyi öğreniyor. Ben sembolik olarak gittiğini düşünüyordum Afganistan'a. Halbuki ciddi ciddi adam öldürmüş. O da yani en azından 25 kişi diyor yani. Kendisi de söylüyor. En az diyor. En az. Başka? Hatta Afganistan'a gittiğinde, gideceğinde tartışma olmuştu. Gitsin mi gitmesin mi diye. Bir Radyoya bağlanmıştım ben böyle. Kısa bir şeyler söylemiştim. Sene kaçtı? 2006 mı, 2007 mi, 2008 mi tam hatırlamıyorum. Giderse orada hedef olur diye. Yani Afganistan'a giderse hedef olur diye bir cümle sarf etmiştim. Safiyane, ne bileyim o adamın orada takır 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 insan öldürdüğünü. Hatta biliyorsunuz Avustralya'dan da bazıları sırf insan öldürmek için, yani avcılık gibi, hayvan avlar gibi insan öldürmeye gitmiş şeye. Afganistan'a gitmiş, onu da belirteyim. Bir başka nokta, başka iddia işte şeyin Prens Harry'nin sünneti gündeme getirmesinin sebebi işte bunun yeni bir deccal olabileceği, işte iddiaya göre Deccal'ın işte Müslümanlardan çıkacağıyla ilgili öyle bir çağrışım da yaptırmış olabilirler. Çağrışım da yaptırmış olabilirler. Evet arkadaşlar, bugün 30 Ocak 2023 Pazartesi, ben Bahattin Çağdaş. Prens Harry'nin bu kitabını paylaşayım dedim, bilginiz olsun. Hatta meşhur burada bir karikatürist var. Prens Harry'nin babasıyla ilgili, babasının <laughs> başkası olduğuyla ilgili karikatür çiziyor adam yahu. Yani Türkiye'de çizilse böyle bir şey. Yani düşünebiliyor musun? Mustafa Kemal'in babası tartışılamıyor bile. Hemen 5816 sayılı Mustafa Kemal'i koruma kanunu devreye giriyor. Faşist kanunu devreye giriyor. Ya burada adam karikatürist takır takır çiziyor. Diyor ki Prens Harry'nin babası o değil, o işte bir asker var. Adını söylerim sonra. O diyor. Yani adam şu anda kral mesela. Prens Charles kral değil mi? Ulan sen benim nasıl oğluma böyle bir şey dersin diye, sen nasıl böyle tweet atarsın diye, hani diyorlar ya <laughs> güzel tweetler atıyorsun. Tweetinde paylaştı zaten bunu Bob, ismi Bob, karikatüristin paylaştı. Yani gelip evden almaları lazımdı şeyi, Bob'u, karikatürist Bob'u. Fakat işte öyle. Çok rahat söyleyebiliyorsunuz. Yani kral olsan bile, bak kral olsan bile gelip adamı evden alamıyorsun. Karikatüristi, yazarı evden alamıyorsun arkadaşlar. Böyle bir şey işte özgürlük. Yani burada var ama Türkiye'ye vermemişler bunu. Çünkü sömürge. Sömürge. Türkiye'de milleti ezeceksin. Devlet yalan söylüyor arkadaşlar Türkiye'de. Türkiye'de devlet yalan söylüyor. Bununla ilgili ayrıca konuşacağım. Türkiye'de devlet yalan söylüyor size. Yani tırnak içinde devlet. Size ait değil. Size ait olsa zaten yalan söylemez.
Konu gitti. Peki.